Evet arkadaşlar merhaba. Bu sefer de nostalji olsun. GM5 PLUS ekran nasıl değişir? Batarya nasıl değişir arkadaşlar? Ayrıca bu cihazla alakalı herhangi bir işte yedek parça, ekran, batarya, kamera, işte alt film, board ne isterseniz arkadaşlar aşağıda bir link vereceğim. Oradan istediğinizi satın alabilirsiniz. Şimdi arkadaşlar öncelikle kapak, çıt çıtlı model dediğimiz kapak. Bunu alttan şöyle kanırtarak açabilirsiniz. Açtıktan sonra bakın yani şöyle tık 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 biraz serttir. Bu şekilde kaldırınız diyelim. Arkadaşlar kapak, yani şu an ben açıktı zaten kapak. Bakın çıtlı model ve kolay kolay kırılmaz. Bunu açarken kıran olursa arkadaşlar şöyle valla kapak hediye edeceğim. Yani elinizin ayarı yoksa bilmiyorum artık ama normalde bunu açarken kırmanız çok zor. O yüzden bu kapaklar biraz sağlam. Damacanadan üretmişler arkadaşlar. O yüzden sağlam. Daha sonra <clears throat> hemen hızlandırılmış bir şekilde videoyu hızlandırıyorum. Vidaları söküyorum. Çok hızlı söktüm. Evet, kenara koyuyoruz. Alttaki vidaları söküyorum. Evet. Videoyu çok hızlandırdım arkadaşlar. O yüzden böyle hızlı hızlı söküyorum. Bunu da dışarı aldık. <clears throat> Aldıktan sonra bataryamızı yerinden çıkartıyoruz. Bir diğer önemli şey arkadaşlar. Burada bakın. Yani bilmeyenler için söylüyorum. Şurada dokunmatik filmden gelen, dokunmatikten gelen arkadaşlar, ekran dokunmatikten gelen bir film var. Şunun şurada sarı bir tane şey var. Kıskaç var. Bunu yukarı kaldırıyorsunuz. Filmi ayırıyorsunuz. Aynı şekilde onun filminin kıskacını yukarı kaldırıyorsunuz. Filmi ayırıyorsunuz. Aynı şekilde ekranın arkadaşlar bu sefer ekranın girdiği kısımda mavi çentiği yani kıskacı şöyle yukarı kaldırıyorsunuz. Ekran filmini ayırıyorsunuz. Ayırdıktan sonra buradaki bağlantıyı söktük. Anakartımızı çıkartalım yerinden. Çıkarttık. Arkadaşlar burada iç kulaklık var. İç kulaklıkları muhakkak arkadaşlar bir ısı vererek, yani bir saç kurutma makinesi ısı vererek şöyle şuradan alttan sökmeniz gerekiyor. Söktükten sonra batarya ilk defa sökülüyorsa arkadaşlar, ilk defa sökülen bataryada bu şekilde 5'te 30 spreyimiz var. Ya da ben İPA da kullanıyorum bazen. Artık bu şekilde hangisini isterseniz. Bir ısıtıcının üzerinde beklemesi lazım sıcaklık. Ekrandan batarya. Çünkü direkt batarya sıcaklık veremezsiniz. Bozarsınız. <clears throat> Daha sonra verdikten sonra biraz bekleyin, zaten batarya kendini salacaktır. Bunu da çıkarttıktan sonra ara filmini yerinden alıyoruz. Aldık. Burada mikrofon lastiğini unutmayın. Öbürkü kartı takmayı unutmayın arkadaşlar.
Evet. Şimdi buradaki bakın şöyle buraya mikrofon lastiğini buraya taktık. İç kulaklığımızı taktık. Sensör lastiğinizi de takmayı unutmayın. Sensör lastiği ne işe yarar? Arkadaşlar şu görevi görüyor. Telefonu kulağına getirdiğinizde hani ekranın kapalıp açılmasını sağlayan sensördür. Bunu arkadaşlar şu şekilde bakın dibe vererek takış yapıyorsun. Takış. Takış çok güzel takış. Takış yaptıktan sonra ondan sonra cema anakartı alalım. Anakartı şurada bakın, bunu unutmayalım. Şöyle yapacağız. Ve şunun bandını sökelim ki arkadaşlar. Ekranın bandını sökelim çünkü ekran sabit kalırsa dokunmatik sabit kalması her zaman için iyidir arkadaşlar. Şöyle bunu düzgün bir şekilde şuraya bir, hatta gerekirse arkadaşlar şey yapın. Ne derler? Yapışkan bile sürebilirsiniz. Eğer ki yapışkanı bittiyse. <clears throat> Bu şekilde sabit kalsın arkadaşlar. Kaldıktan sonra <clears throat> burada öncelikle bana kalırsa arkadaşlar önce ekranı takın. Yani şu şekildeyken takın arkadaşlar. Çünkü daha sonra takması daha zor oluyor. Şöyle kıskacını kıstırın. Akabinden takabiliyorsanız yine aynı şekilde böyle bunu ono filmini de böyle takarsanız rahatlık olsun diye. Yoksa sonra takması biraz zor oluyor. Yani böyleyken takarsan daha rahat oluyor. En son dokunmatik filmi kalıyor. Dokunmatik filmi de bir cımbız yardımıyla fazla zorlamadan, fazla hasar vermeden arkadaşlar yerine dikkatli bir şekilde geçirip kıskacını kıstıralım. Kıstırdıktan sonra ara filmimizi yerine takalım. Ara filmi de taktık. Bataryamızı yerine takalım. Bataryayı daha mı bağlamayalım arkadaşlar. Şimdi de nerede bunun yeri? Ha, bu altta kalıyormuş. Bir saniye. Bakın önemli bir şey unuttuk. Görüyorsunuz. Kablo alttan bağlanıyor bu modelde. Üstten değil. Biz de hemen şunu alttan bağlayak.
Ya arkadaş. Yani bunu daha önce yapan arkadaş maalesef çok hor bir şekilde yani yapmış işlemlerini. Yani anten, Allah aşkına anten tutmuyor ya. İşte ben şu işi sevmiyorum gerçekten. Böyle başkalarının böyle hani yaptığı saçma sapan şeyleri düzeltmek zorunda kalıyoruz ya. Hiç hoşuma gitmiyor. Şuraya bakar mısın? Yani affedersiniz ama yani içinden geçmiş ya. Hayret bir şey. Normal ciddi oturması gereken anten, yani antenin üstten ortasına şeyle basmışlar. Ne derler? Ya şuraya bak ya. Rezalet arkadaşlar, rezalet. Gerçekten rezalet. Şuraya bakar mısın? Evet arkadaşlar, yani hakikaten bu işler işte böyle işi bilmeyenler eline alıyorlar ya, böyle ayar ediyorlar ya. Bir insan anteni bastıra bastıra içinden geçmez ya. Neyse. İşte bu işler arkadaşlar bu yani teknik servisi en sinir olduğum bölüm bu arkadaşlar. Başkalarının yaptığı pislikleri topluyoruz ya. Yani bir saatlik iş oluyor, 2 saat oluyor ya. Hakikaten de öyle yani. İşte bilen de bilmeyen de ellemesin diyorlar ya, işte bu olsa gerek herhalde. Daha sonra arkadaşlar arka paneli bağlıyorsunuz. Sonra arkadaşlar videoları hızlandırmış bir video çekiyorum şu anda. Taktık.
Daha sonra arkadaşlar kapağımızı yerine aynı şekilde bastıra çat çut bastıra bastıra takıyoruz. Şu sesleri duyuyorsunuz hatta. Evet, cihazımız hazır diyelim. Şöyle bir çalıştıralım. <clears throat> Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi cihazımız hazır. Bu şekilde kullanabilirsiniz. Öbür ekran zaten kırıktı. Evet arkadaşlar, herkese geçmiş olsun. Ekran değişimi bu şekilde. Yani bu işi yapanlar muhakkak bir sürü şeyle karşı karşıya gelecektir. Gördüğünüz gibi antenin kablosunu mahvetmişler. İçinden geçmişler. Gel de şimdi sinir olma yani. Sonra da uğraştırıyor bizi. Herkese geçmiş olsun. Teşekkürler arkadaşlar.